Ve güzel teşekkür ederim. Allah razı olsun. Başka ne diyecektim? Yok yok ezbere bir şey yok. Ezbere değil, geçin ne gel. Boş ver boş ver. Sen onların hepsini dün. Tamam. Ve güzel arkadaşlar teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ben teşekkür ederim. Hayırlı olsun de. Hayırlı olsun. Ne güle güle kullan. Onu diyemem ya. Niye? Kullanacağım ama. Sen kullan ben başka bir şey diyeceğim. Hayırlı olsun söyle. Güle güle kullan de. Bir süre görüşemeyeceğiz. Niye? Gidiyor. Nereye? Evet. Ankara'ya. Niye? Evim orada. Sokakta mı kalayım? Tıdı ee, tıdı sıpayım Hayırlı olsun ne? Hayırlı olsun. eğile güle güle kullan? Onu diyemem yani. Ne söyle söyle. Onu demesem. Hadi hadi söyle. Güle güle kullan. Tam. Hayırlı olsun ne? Onu dedim. Onu dedim. Abi ödeme sen de söyleyeceğim. Hadi söyle. Güle güle kullan. Hayırlı olsun ne? Güle güle kullan. Hayırlı olsun ne? Hayırlı olsun. eğile güle, güle oyna? Güle güle kullan. Ne güle güle oyna? Güle güle oyna. Bir daha söyleyeceğim. Hayırlı olsun ne? Hayırlı olsun. eğile güle güle kullan? Güle güle kullan. Tamam. Allah razı olsun. İyi ki varsın. <laughs> sen de öyle. Tamam. Evet. Ne zaman görüşeceğiz? Eee... telefonum Yılbaşında. var, ararsın beni. Yıl başında. Yıl başında buluşalım. Yıl başında gelecek misiniz? Hırkan Bey gelebilir -ge miyim? Aa, gelebilirsin. -ge Olur mu? Olur. Tamam. Yüklenir mi? Yüklenir. Ha? Yüklenir. Tamam, peki. Sen geçtiğimden çok yoruldum bugün, altına da yaptım.